Efendim abi.
Selamünaleyküm Orhan abi.
Aleykümselam abi.
Haftayı bitirdik abi. Ama sen yarın da çalışıyorsun.
<laughs> Yarın hayırlısı olsun bakalım.
Ne yaptın abi? Konuşabildin mi kimseyle?
Abi çocuklardan iş çıkmaz.
Kesin mi?
Evet.
Vallahi.
Sen konuşuyor musun yine şeyde?
Yo, ben seninle konuşmadan aramak istemedim abi ya. En son işte öğlen konuştuğum işte abi. Biliyorsun söylediklerini abi.
Evet.
Sen çocuklara söyledin öyleyse abi, çocuklar yanaşmıyor.
Ya dün ben burada birine söyledim ya çocuk yanaşmıyor abi.
Anladım abi. Tamam tamam abi.
Yani o işi olmaz işin şey yapıyor abi.
Anladım. Anladım abi.
Onun derdi farklı.
Neyse biz öyleyse mahkememize bakalım abi. Konuyu nasıl çözeceğiz ona bakalım. Olmadı ben yarın bir müşavirin yanına gideyim abi. Şişli tarafında oturuyor, onunla bir konuşayım abi. Ne yap?
Şimdi mesela bu misal diyorum. Yarın bir gün gittik Kazım'ın karşısına. Dese ki kardeşim durum böyle böyle. Bu bizim yurt dışı işinin bu bir arkadaş. Bizim durum bu şekilde. Bunu izah etsek yani bunun çıkar yolu ne olur?
Yok. Dinlemez ki abi. Ben sana şöyle söyleyeyim. Kaçakçılık kanunda şöyle abi. Ya direkt mesela mal sahibi o zaman sensin ya abi. Asıl sorumlu sensin abi.
Evet.
Şimdi hiçbir yerde Emir Çevik geçmiyor. Ya da Furkan Çevik geçmiyor.
Yok şimdi şirket onda ya onu diyorum.
Şöyle söyleyeyim abi, yurt dışından çalışanın uyuşturucu siparişi veriyor abi. Uyuşturucu geliyor, yakalanıyor senin şirket adına. Kim suçlu? Orhan Çevik abi. Bu hangi avukata ararsan sorarsan sor, kime sorarsan sor öyledir abi yani.
Evet.
Bak mesela ben hükümdar günü işlerin takibini kim yapıyor? Ben. Emir abinin işlerini kim takip ediyor? Ben, değil mi abi? O tarihte.
Evet.
Ama müşavir kim abi? Tayfun Topçu. Müşavir bugüne kadar malı görmüş müdür? Görmemiştir. Emir Çevik'i tanır mı? Tanımaz. Orhan Çevik'i tanır mı? Tanımaz. Z'in Z'sini bilir mi? Bilmez. Ama o imza attığı için o suçlu abi. Öyle düşün yani abi.
Allah Allah.
Anlatabildim mi? Ne yazık ki bizim ülkemizde kanunlar bu şekilde Orhan abi. Ve gitgide de yasaları, amin, gitgide de yasaları, kanunları zorlaştırıyorlar.
Allah beraat ettirsin be. İnşallah inşallah güzel bir sonuç çıkar.
Amin abi diyorum.
Aslında şu Orhan abinin yanına mı gitsek bir avukatın ya?
Heh. Ay ya abi, Orhan abi onun adamı. Sen beni dinlemiyorsun. Sen sanıyorsun ki ben havaya konuşuyorum. Orhan onun adamı. Orhan'ın yanına gitsek Allah çarpsın var ya, onlar aynı gemide yüzüyorlar. Yani harbiden bizi var ya af buyur domaltırlar. Arkamıza geçerler. Ne haberimiz olur ne farkımız olur abi.
Ama sen Orhan abi sevmişsin belli abi.
Yok ben bilmiyorum abi. Ben tam adamı tanımıyorum.
O Orhan abin de bir tek beni sevmemiş. Bunu bil abi. Orhan beni hiç sevmiyor abi. Ben onunla dik dik konuştum birkaç kere böyle.
Yok yok ben
Dik derken hakkımızı savunmaya çalıştım. Bana böyle şey yaptı falan. Beni bir iki kere Emir Bey'e şikayet etmiş işte. Bu çocuk kim işte benimle böyle artist artist konuşuyor falan böyle.
Sana mı dedi?
Zaten konuşması falan da biraz kibar biraz biliyor musun abi?
Evet.
Sen konuştun mu bilmiyorum abi.
Yok ben normal şey yaptım da.
Nasıl? Tam zaten normal şey yaptın. Biz de normal şey yaptık abi. Konuşması kibar böyle be, kibar beyefendi bir yani anladın mı? Kibar böyle İstanbul Türkçesi.
Hiç bir şeyini bilmiyorum ben mesela.
Neyine? Abi sen onunla konuş.
Yani adamı görmedim de.
Onunla konuştun mu hiç?
Abi ben birkaç kez konuştum. Üç kez mi konuştum?
Konuşması biraz yumuşak böyle onu demek istiyorum anladın mı?
He normal şey.
Ha?
Normal bir beyefendi meyefendi <laughs> falan filan.
Ah, <laughs> ya Orhan abi dur bizi günah sokma tövbe estağfurullah. Lut kavmi gibi olmayalım abi ya.
Ya,
Te Allah. Orhan abi fetva yayınlandı.
biz ne yapalım?
Fetva yayınlandı abi.
Ben açacaktım sana onu.
Fatih Kalender fetvayı verdi. Caizdir dedi abi.
E, evet evet bu yeni şey düzenleme yapmışlar gördün mü?
Ya gördün mü hemen üstad açıklama caiz şimdi. Maşallah millet var ya devleti zengin edecek abi.
Tamam. Yok yok şeyi de güzel böyle mesela abi adam bize dediği zaman bak uygulama yapmaları iyi. Ama şeyi güzel bak adam ne diyor bak bu kriterler vardı diyordu.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Sor. Buyur.
Şimdi bunlar kendi aralarında ben bugün öyle bir yerden Fısıltı gazetesinden duydum. Şimdi bunlar kendi aralarında da anlaşmışlar. Cemaat demiş bize de bir şey ayıracaksınız demiş. Bir sınır ayıracaksınız demiş. Bize de bir limit vereceksiniz demiş.
Sınır ne abi?
Limit limit abi 500 bin tane konut ya. Bizim kendi adamlarımıza da bir şey ayıracaksınız hani limit ayıracaksınız demiş.
Ben onu hiç bilmiyorum abi.
Peki bu caiz midir abi? Ben sana bunu sorayım abi. Burada kul hakkına girmez mi abi? Allah rızası için. Bak vallahi
Abi o değil. Bak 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 şimdi şöyle bir şey. Benim en sevmediğim şey zaten bu tip şeyler. Bu normal zaten bir sormaya gerek yok ha bu sıkıntı. Sen şimdi bunu böyle demek ne oluyor? İş nereye gidiyor bu?
yani.
İş bu iş sıkıntı abi.
Abi sıkıntı işte ben de onu duydum üzüldüm biraz yani hani kulak
Yok ama bak şöyle onu al abi böyle bir de sağlam kaynaktan duymak lazım.
işte yani tabii at taşı biliyorsun dedikodu yapan çok ibne namussuz çok da abi.
Yani öyle
Ama ben az önce dinledim fetvayı abi şeyde YouTube'da dinledim abi.
ben yani
Caizdir yani. O da madde koymuşlar galiba. Netlik getirmişler birkaç tane konu varmış abi.
ben atayım mı sana?
Dinledim dinledim az önce abi. Bir 15-20 dakika önce dinledim abi.
Yani güzel anlatıyor. Ada işte kafasındaki soru işaretleri kaldırmış abi. O da caiz dedi abi.
Emir ver konuyu.
Orhan abi.
Efendim?
Gel biz bir avukat tutalım. Biz bu işi halledelim abi. Orhan abi yardımcı Emir abi bize yardımcı olmayacak anladığım kadarıyla.
Abi ben şöyle bir şey. Şimdi birkaç bunun babasıyla olmadı Ercan Çevik de şeyle bu bir şey yapmıyorsa sen ararsan dersin kardeşim adam şey yapmış böyle bir şey yok zaten kendi aralarında sen git o iki tane
Ha. Ha. Ben ona şunu söyleyeceğim abi. Bu
git iki Kayseri'yle gitsin iki Kayseri onların hemşerisi gitsin iki Kayseri kendileri halletsin.
ha.
O dediği iki kişi zaten onlar da Kayseri'de.
Ya o dedi adamlar değil mi abi?
Gitsin onlarla halletsin. Abi mevzu var ya ben sana diyorum. Abi bak şimdi mevzu ne biliyor musun? Şimdi şöyle bir şey var.
Buyur abi.
Senle benim gelip 3-5 saat konuşup şey yapmamız lazım.
Geleceğim zaten. Sen bana yemek sözü verdin.
Mevzu böyle.
Yemek ısmarlayacaksın abi.
Ya mübarek sıkıntı yok. Sen istediğin yemek nerede olsa şey yapar.
Var ol abi.
Şey zor. Demek istedim ya bu çocuk bir acayip bir haber akşamlar. Adam şey değil. Yani böyle bir sen ben mesela anlaşıyoruz bir yerde şey yapıyoruz. Bu sadece ben haklıyım herkes haksız. Ben şunu yaptım.
Abi şimdi ben neden korkuyorum biliyor musun?
Ben bunu
Acaba bana da kitlenmiş midir abi hani bana da tutulmuş mudur seninle konuşuyoruz konuşuyoruz böyle abi.
abi biz seninle ben şimdi ben onun hakkında senin hakkında ne diyorum ona? O çocuk diyorum ya.
Ya reis öyle demiyorum o anlamda demiyorum. Hani biz seninle konuşuyoruz acaba bana da kitlenmiş midir?
Yok yok. İşte abi çocuk biliyor musun? O çocuk bir şey yani şu anda herkesin bir tarafından bir şey bulmaya çalışıyor.
Allah Allah.
Apayrı bir şey. Yani normalde şimdi o kendini böyle haklı çıkarmaya çalışıyor ya. Ben sana ne diyorum sana? 5-6 saatlik konuşalım. Ondan sonra ben sana söyleyeyim diyorum neyin ne olduğunu. Öyle telefon üstü olmaz ki. Ya çocuklarla mevzusu oldu bildiğin gibi değil ya. Heh. Yani çocuklara bir diyorum ya sen bir müsait olduğunda bir gelip bir de çocuklardan dinlemen lazım. Şimdi gelirler mi gelmezler mi?
Bir saniye abi.
Ben
Ha şimdi bir daha söyle reis. Ya abi ben sana tekrar da söylüyorum hani biz sen konuşursun abi olmadı babasıyla şeyle. Hani diyorum ya o bugün sabah beni aradı işte hani bayağı konuştu ya abi isimler verdi. Yecüc Mecüc dedi sen de konuları biliyorsun abi. Mehdi dedi. Deccal dedi benim hakkımı yediler falan dedi abi. Biliyorsun abi anlattım sana da sabah.
vallahi bir şey çocuk
Hani benim senden tek ricam var. Durmuş amcayla falan ya da kimle konuşsam beni söyleme abi. Niye biliyor musun? Vallahi bak bilmiyorum Emir Çevik'i tanıyorsun senin öz yeğenin abi. Piyasada çok kişiyi tanıyor. Yani Benle uğraşmasın abi. Benim sıkıntım bana kafayı takmasın abi. Yani ben onu istiyorum sadece abi. Hani korkmak mormak değil asla. Yanlış anlama ya. Hani Emir Bey'den korkmaktan değil. Sadece hani benimle şey yapmasın abi ya.
Abi sen ona bir şey deme de ki şimdi şöyle bir şey var. Sen zaten şu anda derdin ne?
Ben işi halletmek, işi çözmek.
Oradaki Tayfun var ortada, doğru mu abi?
Evet abi.
Ya tamam, sen zaten onunla şimdi şöyle bir şey yok ki. Sen beni aradın misal. Ben dedim ki bu böyle, durum böyleydi böyleydi bu şekilde oldu. Bizim ekstra ben onun hakkında bir şey ya da sen onun hakkında bir şey yok ki ortada.
Yo, o senin için bir şeyler söyledi.
Sen onun yanına
Ben bir kısmını sana söyledim, bir kısmını hani utancımdan söyleyemedim.
ya abi zaten söyledi o şimdi yok o ya abi der o zaten şimdi bir ahlaklı bir adam onu demez ki zaten öyle bir şeyler.
Utancımdan söyleyemedim sana. Yani o
Herkesin yok misal diyorum bir şeyler katıyor ama şimdi şöyle bir şey var. Her şeyin bir yarın bir gün hesabı kitabı var. Ben Allah'a havale ettim hakkımı.
tabii. <clears throat> Ya
Çünkü benim ortada bir herhangi bir şeyim yok. Mesela bir çekim yok, senedim yok, tapum yok.
ya
Benim burada dünya hakkım
Orhan abi tabii ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bak mesela o da diyorum ya sabah ben onu aradım bana dedi ki hani sizin ortaklığınızı anlattı.
Şimdi
Durmuş amcayı anlattı. İşte benim malımı çaldılar. Benim kimsede hakkım kalmadı. Ben her zaman fazlasını yapmışımdır. Hani
malını çalmış, kim çalmış malını?
yanında çalışanlar onun abi.
Abi şöyle bir şey var. Şimdi mesela şöyle diyelim sana. Mesela dükkanda bizim 19 sene boyunca iş yapmışız.
Evet.
Her sene Ramazan ayında biz hesap kitap yapıyoruz, tamam mı?
Zekat vermişsiniz abi.
Yok yok öyle değil. Her sene Ramazan ayında hesap kitap ediyoruz, tamam mı?
Evet.
Bataktır, tapondur. Bir sene içinde düşüyoruz. Kime ne düşmüş? Önce üç ortak. Sonra yani ben Emir'e ayrılmadan bir 4-5 sene önce diğer bir abim vardı. O ayrıldı. Biz her sene şimdi şöyle bir şey var. Bu geriye dönük bir şeyler kurguluyor kendinde. Şimdi geriye dönük şöyle olur. Mesela biz her sene Ramazan ayında hesap kitap ediyoruz ya.
Hı.
Şimdi hesap kitap ediyoruz, diyoruz ki tapon düşmüş, batak düşmüş, o dediği hırsızlık olayı var ya. Zaten o şeyler hepsi onun içinde düşülmüşü, edilmişi zaten orada görünmeyen bir şey yok. Bizim bakın her sene mesela firma zarar etmemiş, senin hesabına bu, benim hesabıma bu olmuş, anladın mı? Onun hesabına bu olmuş. Şimdi bu mevzular biz ayrıldık, helalleştik.
Tamam.
Ta aradan bir geçti. Bu şimdi ta eskileri takmış onları söylüyor. Şimdi kardeşim böyle bir şey varsa insanlar bunu dile getirseydin biz her sene Ramazan hesabı yaparken o zaman mı olması lazım da şimdi mi olması lazım?
Yani
Sana soruyorum işte abi, burada şey var.
tabii. Ya o zaman da şimdi mesela o da şunu söylüyor mesela senle konuş.
He. O geriye dön abi, geriye dönük iş yapıyor. Geriye dönük iş yapacaksan Öyleyse kardeşim sen bizimle zamanında hiç ortaklık yapmasaydın.
Yok ben de şunu söylüyorum abi şimdi. O da şunu söyledi mesela sabah bana. Dedi ki o gün de söyledi. Dedi ki biz dedi Orhan Çevik de biz oturduk.
Evet.
Şeriat kuruldu. Herkes helalleşti kalkıldı. Şu kadar tutar.
Helalleşmedik abi.
Abi bana o onu söyledi işte diyorum ya.
Ne helalleşmesi? Ya, yalan söylüyor abi. Şimdi şöyle bir şey.
Allahu Ekber.
Abi bak ben sana diyorum ya. Ben şimdi 2023'ün 12. ayın 15'inde helalleştik, ayrıldık. Bana verecekleri para var. Bana vereceği şey var.
E peki bu Ercan Çevik muhabbetini anlattı.
Biz bitirdik ki.
O neydi abi? Sabah dedi ya hani babası geldi, kardeşleri geldi hani. Ercan Çevik geldi.
Abi
Ya var ya neler neler anlattı abi.
abi anlatıyor da boş anlatıyor. Ben sana söylüyorum. Ben ne diyorum sana? Ercan Çevik bize dedi ki oğlum dedi birinci round olmazsa dedi bana ikinci round olur dedi. Orada hüküm çıktı. Mehmet Demir dedi hükme razı mısın? Razıyım dedi. Bana de razıyım, razıyım dedi.
Kaç para anlaştınız o zaman abi siz?
Benim abi şöyle bir şey var. Şimdi bizim mesela bu geldiğinde bak ne diyor ben onun için ne için gittik biliyor musun onun yanına? Abi ben ayrılmışım bak. Biz ayrılırken bak iyi, sen şimdi şeyi de iyi dinle. Biz ayrılıyoruz. Bir, ayrılan ben değilim. Ayıran onlar.
Evet.
İki, onlar yazdı. Bu şekilde sana parayı vereceğiz. Bu şekilde olacak, bu şekilde olacak.
Tamam.
Bu benim durduğum dünkü yer var ya.
Evet.
Babasının burada hissesi vardı. Bunu verdiler. Ben o zaman bunu şey yaptım, buraya geçtim.
Ha.
Tamam mı? Ben buraya öyle geçtim yani. Benim yoksa burada olmasa ben ortada sap kalacak.
Durmuş amca öyleyse herkese güzellik yapmış demek ki abi.
Vallahi Durmuş amcanın güzelliği şöyle bir şey. Durmuş amca zamanında bizim abim vardı benim bir büyüğüm.
Hı hı.
2004 senesinde ben zaten yukarıda bir firmada çalışıyordum.
Hı hı.
O zaman askerden yeni geldik.
Evet. Evet.
Bunlar şimdi bu bir ufak yer vardı. Oraya tutacaklardı.
Evet.
Beraber yapacaklardı. Adam olmadığı için beni çağırdılar. Ben de gittim işi bildiğim için.
Evet.
Ben bir de orada çalıştığım yerde Allah razı olsun. 3 patron vardı. Hepsi de beni çok severdi. Ben de onları seviyorum. Bir an dedi durum böyle böyle olacak dedi. Şimdi bendeki vefayı söylüyorum sana. Böyle bir dükkan devralınacak dedi falan. Ben de bir bakarız abi dedim. Sonra 2 gün sonra dükkan oldu. Ben de patronlara söyledim. Tabii önceden planlanan bir şeydi. Bu sefer de patronlar bana şey yaptı. Sitem etti biraz adamlar. Çünkü adamlar seni seviyor ediyor. Bir anda bizi sattın gibi şey yaptılar, tamam mı? Ben yine adamlara gidip selam veririm, şey yaparım.
Evet.
Yani şey yok yani adamlara şey olarak. Biz öyle bir girdik abi. Şimdi çağıran beni kendileri. Durmuş amca, anladın mı? Emir yoktu zaten o zaman.
Ya tamam. Hı hı.
Biz girdik bu şeye kardeşim, ben şöyle bir şey var. Ben onlara demedim ki beni dükkana alın, bir illa bir işçi olsun. Bize bir vefalık yaptı. Ben kimseye satmam, ben zaten sonuna kadar beraber dururum. Anca beraber, kanca beraber. Bu zaten ortaklık, iki kişi niyeti iyi olursa ortak olsa, üçüncüsü Allah Teala benim diyor.
Evet. Tabii.
Biz öyle girdik işe yani abi.
Anladım abi.
Gece gündüz çalışıp benim ta dünya, bütün millet bilir benim nasıl şey yaptığım, orada mücadele ettiğimi.
Sen orada çalışıyordun yani her işe koşturuyordun öyleyse.
Abi yani sen öyle bana değil, oradaki eskiyi bilenleri ben getirin bir söylesinler nasıl çalıştığımı. Bir de nasıl piyasada yani Durmuş amcanın pahaladığı doğru dürüst dükkanda bir mal var.
Şimdi benim aklıma ne geliyor biliyor musun abi?
Sonra ben piyasada. Evet.
Şimdi siz bu kadar Emir abiyle didişiyorsunuz ya abi, hani tartışmışsınız ya. Demek ki yok yok.
Abi ben didişmiyorum. Kendisi lafları söylüyor.
Demek ki o kadar birbirinizi seviyormuşsunuz ki abi böyle birbirinize kötü oldunuz abi.
Abi şöyle ben onun hakkında bak bir tane ağzımdan küfür çıktı mı ona?
Yok.
Çıkmaz yine ama bu önüne gelen her şeyi söylüyor. Ben Allah'a havale ettim.
Evet abi. Yok baksana abi sana diyor ya Mehdi diyor Yecüc Mecüc diyor ya.
Ya geri zekalı zekalı konuşuyor işte yani. Ben düşünüyorum.
<laughs>
Ya 2016'da biz onunla hacca gittik. O beni özellikle şey yaptı, sürükledi mesela. Gittik daha bir işçi vizesiyle hacca gittik. Kendi hacıdır ha.
Hacı bildiğimiz hacı.
Hacı da Allah tövbe nasip etsin. Şimdi hacılıkla hiç alakası yok. Şimdi şeytan asker olmuş.
Tövbe estağfurullah.
Öyle abi.
Abi
Yani ben sana yok. Benim dediğim bak 2023'ten biz ayrılmadan önceki Emir'le şimdiki Emir'in hiç alakası yok.
ben bir gün yanına geleceğim. Bu 4-5 saat konuyu seninle konuşacağız abi.
Konuşalım abi, sıkıntı yok. Ben ne diyorum? Ben yine her yerde konuşurum. Şimdi şöyle bak, ben istediği şeriata gideyim.
Ama
Hiç sıkıntı yok. Abi karşında senin bir şey var. Mesela adam orada bile terbiyesizlik yaptı. Ben gene şeyimi bozmadım.
evet.
Adamın mekanındayız. Yani şey var. Yani çok mevzu var da ben Allah'a verdim. Her şeyi bilen Allah'a Teala.
Abi ben öğlen de dedim kim haksızsa Allah hakkından Allah Emir abi de haksızsa hidayet eylesin. Hidayet diyoruz değil mi abi? Doğru yola döndersin.
Abi şöyle bir şey bak. Bu benim bir hakkım. Tek ben değil, kaç kişi var.
Evet. Evet.
Bak diğer kalbini kırdıkları dünyadan var.
Değil mi abi?
Şey hak. Şey demiyorum bak. Benimki maddi. Bir de ekstra birkaç şey de var. Manevi şey var.
Tabii.
Sonra bir de millette abi çalışanlara git. Çıkanlara bir sor bakayım. Hangisi şey yapıyor?
Anladım abi. Neyse konuşuruz abi. Ben şimdi eve geldim abi. Ararım seni.
Ya bunun derdi kendini haklı çıkarmak için. Dolu abi piyasada, ben sana bir şey diyeyim mi? Piyasada bir git müşterilerden gel istersen otur. Müşteriler geldiğinde şey yap.
Telefon abi.
Anladım anladım abi.
Ama ne diyorum Allah bak ne diyorum bak o kadar kızıyorum bir de bak gene benimle kin tutma yok. Allah nasıl tövbesi nasip etsin.
Amin amin amin.
Allah yola getirsin. Ne kadar yanlış yaptığını farkına vardırsın.
Cümlemizi cümlemizi yanlış yolda olanları doğru yola çevirsin. Yanlışlarımızı doğruya soksun.
He.
Rabbim hepimizi hidayet etsin.
Yani o kadar bir yanlış hareketler yaptı ki bundaki en büyük sıkıntı ne biliyor musun?
Ama senden heh,
Kendi suçunu başkasına atmak. Bundaki marifet o.
senden tek ricam var abi. Hani ben bu sana dedim ya hani Mehdi falan dedi hani Yecüc Mecüc işte Orhan Çevik hani böyle isminin baş harflerini falan söyledi ya hani böyle espri mespri bir şeyler.
Evet. Evet. Ya abi ben zaten farkındayım. Hepsini milletten de duyuyorum.
Ha, isim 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 kader değildir falan.
O zaten kafayı kırmış.
Bunları beni söyleme bak abi vallahi ben gümrük kişiyle uğraşıyorum. Hani kalkar büyük müşteriler var, ortaklar var, ortak insanlar var.
Yok be abi ya onu diyorum saçma sapan konuşuyor.
Onlara söyler falan benim ticaretimi bitirmesin abi ne olur.
Abi yok ben şimdi sana diyeceğim bir şey yok ki ben ne diyeceğim ona?
Biz bir araya da geliriz abi sen bir konuşursun şu avukat işini bir halledelim abi. Çünkü diyorum ya abi
Ya onluk şey yok. Şöyle bir şey var. Bu onun arkasında durması lazım. Bu durmuyor.
Abi işte o durmazsa artık biz bir şekilde konuşacağız müşavirle senle halledeceğiz. Çünkü meblağ çok büyük. Ya abi bak ben sana tekrar söylüyorum git istediğin avukatla da konuş. Hak sahibi o tarihteki sensin. Vallahi billahi bak bunun cezası var. Abi yani rakam büyük 7-8 milyon lira abi yani ne demek biliyor musun? Yani devlet 20-30 bin lirasına bile haciz koyarken abi tamam mı? Yani daha ötesini düşünemiyorum bile ben ya abi. Yani ne diyeyim ki abi? Hani
Ya abi zaten ben ne diyorum sana şimdi bu mevzular zaten şey olur. Benim iyice zaten bütün moral şey alt üst oldu her şey.
abi şimdi bir şey diyeceğim. El İmran suresini bilir misin abi?
Ne abi?
El İmran.
Ali İmran.
Ha Ali İmran abi, Ali İmran. Şimdi orada 54. ayette ne diyor abi? Allah onların tuzaklarını boşa çıkardı. Allah tuzakları bozanların en hayırlısıdır.
Amin.
Kim tuzak kuruyorsa abi, kim fitne fesata giriyorsa Allah yanına bırakmaz abi. Bu haktır, hak olandır. Allah kimsenin hakkını kimseye bırakmasın abi.
Amin amin. Vallahi öyle bak ne diyorum sana. Ben sana öğlen ne dedim? Eğer dedim benim herhangi bir şeyim varsa diyorum bak şuradan şuraya gitmek nasip olmasın diyorum.
Evet.
Kendi kendime diyorum.
Evet. Diyorum ya abi kim kime tuzak kurmuşsa, kim kimin arkasından kuyu kazmışsa, kim kime yanlış yapmışsa Allah kimsenin hakkını kimseye bırakmasın.
Ya ben onu he.
Allah'a emanet ol mübarek konuşuruz. Dikkat et. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar abi sağ olasın.
Hayırlı akşamlar.